Çekiyoruz mu? Sevgili arkadaşlar, mineral dokulu çizgi desenli sıvalar veyahut da tane dokulu sıvalar sadece dış cephelerde olmaz. İç cephe uygulamalarımızda veyahut da odalarımızın içinde otantik bir eski hava veyahut da Horasan sıvası görüntüsü vermek istediğimizde de iç cephelerde mantolama üzerine veyahut da normal duvar üzerine herhangi bir duvarın üzerine de dekoratif sıvalar tercih edilebilir, yapılabilir. Malzememizi hazırladık. Uygulamaya geçiyoruz. Yüzeyimiz kurudu. En azından bu kısmı bitirelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayalım videolarımıza.
Bu boya ne için kullanılır?
Bu sıva, dekoratif sıva.
Hı.
Mantolamalar son katlarda koruyucu yüzey oluştursun diye iç cephelerde ve dış cephelerde dekoratif amacıyla kullanılır. Dekoratif bir görüntü elde etmek için.
Bilmeyenler için cevap veriyor.
Sevgili arkadaşlar, dekoratif sıvamızı çektikten sonra yaklaşık hava şartlarına bağlı olarak, mekanın güneş görüp görmemesine bağlı olarak 5 ila 25 dakika, yarım saat arası bekliyoruz. Sonra tırfıl malamız ile, bu malanın uzunu veya kısası var. Bu 15-22 ebatında bir mala. Bunun daha uzunları da var. Darbe uzunları. Bu malayla arkadaşlar yüzeyimizi yukarıdan aşağı veyahut da sağdan sola hareketlerle çizgi efektini veriyoruz. Malzemenin içindeki agrega taş parçaları tırfılın yüzeyde yürümesiyle yüzeyi sizin istediğiniz yönde çizerek çizgi efektini oluşturuyor.
Şöyle görüyorsunuz. Malayı çektiğimizde çektiğimiz yöne doğru çizgi efekti oluşuyor. Ben burada yukarıdan aşağı çizgi efekti oluşturdum. Dileyenler ve çoğu binalarda sağdan sola, soldan sağa yatık biçimde çizgi efekti yapılır. Ben toz tutmamasını düşünerek burada yukarıdan aşağı bir efekt uygulaması yaptım. Hem de yukarıdan aşağı efektler arkadaşlar aynı zamanda ağaç kabuğu görüntüsü de veriyor. Mekanlarınızda ağaç kabuğu efekti istediğinizde yukarıdan aşağı çizdirme yöntemiyle bu efekti de verebilir. Açık kahverengi boyayla, iki kat boyayla, üç kat boyayla yüzeyde bir ahşap görüntüsü de yakalayabilirsiniz. Yüzeye gelen fazla malzeme arkadaşlar kovamızda bir su hazırlıyoruz. Onu temizliyoruz. Tekrar yaparken şurada şöyle çekiyorum. Çektiğimiz yere doğru efektimiz oluşuyor. Evet Ertuğrul Bey.
Ne?
Ne diyorsun bu hususta?
Ne?
Ne diyorsun?
Sen çok iyisin.
Ertuğrul Bey bakar mısın?
Ne?
Nasıl Özgür Usta bu işte, iyi mi?
Ne?
Söyle bakayım, ne diyorsun?
Ben de iyiyim. Ben de iyiyim artık.
Arkadaşlar yapa yapa çalışmamızı ilerletiyoruz.
Ben de. Malzeme vereceğim.
Yaptığımız yerler kurudu. Şöyle
Malzeme bitiyor.
çizgi efektimiz ağaç kabuğu gibi sağlandı ve yüzeyde kurudu.
Bitti. Bak daha kalmış. Onu da ben temizleyeyim. Temizleyeyim ben. Ben temizledim artık.
Köşeler bitirdim.
Bu buralarda kalmış. Ben çok. Dur, bu ne ben?
Evet ustalar, ne diyorsunuz?
Ne? Ben de iyiyim bebek.
Olacak mı bu iş?
Oyuncak.
Hadi bakalım.
Ama çekil bakayım. Ertuğrul ben de.
Şş, koy yerine koy. Siz de mi usta olacaksınız yoksa?
Evet.
Nasıl usta olacaksınız?
Boyacı.
Nasıl boyacı?
Özgür Usta.
Ayda. Özgür Usta boyacı mı?
Evet.
Ayda. Değil.
Ama çalışıyor iş.
Hangi işleri yapıyor Özgür Usta? Senin ismin ne?
<laughs>
İsmin ne ismin?
Ertuğrul.
İsmin ne? İsmini söyler misin bana ustam?
Ertuğrul söyle.
Ne?
Ustam ismini söyler misin?
Ne?
İsmin ne?
Altını istedim.
Ertuğrul mu?
Ertuğrul ben de.
Peki sizin usta isminiz nedir ustam?
Artık ben de.
Ustam.
Bu senin değil o.
Tatlı ustam.
Sen çok yaptın. Ne?
Tatlı usta isminiz nedir?
Hamza.
Hayır, Hamza değil.
Hamza Bedir Şimşek.
Senin ismin Ballı Usta.
Instagram'da gördüm. Özgür Usta'ya girin, orada ben çıktım. Hem de başka bir video.
Nasıl bir oynuyor musun yoksa?
Evet. Ve de 3 tane oluyorum.
Abi saç.
Oynamayı çok seviyorsun.
Oyna bakayım bir görelim. <laughs> Arkadaşlar sona doğru geldik. İç cephemizde dekoratif çizgi desenli sıvamızı yaptık. Dediğim gibi çizgi desenli mineral sıvalar sadece dış cephede olmaz. Keyfimize göre dilersek iç cephede de yapabiliriz. Son tırfıl çalışmaları yaparak arkadaşlar çalışmamızı sonlandırıyoruz. Akabinde bir iç cephe boyası veya dış cephe astarı öncelikle, sonrasında iç cephe boyası veya dış cephe boyası sürebilirsiniz. İsteğinize bağlı. Dış cephe boyası iç cephede de olabilir. Bununla ilgili de bir soru gelmişti. Dış cephe boyaları daha suya dayanıklı ve daha sert bir doku oluşturur yüzeyde. Dileyenler onu da kullanabilir. Burada arkadaşlar bu şekilde astarımızı süreceğiz iş bitiminde ve boyamızı uygulayıp çalışmamızı sonlandıracağız. Gayet güzel çizgi desenli ağaç kabuğu efekti de diyebileceğimiz bir görüntü oluştu. Arkadaşlar videolarımıza like atıyoruz, beğeni atıyoruz, desteğinizi esirgemiyorsunuz. Benden yapması, sizden izlemesi ve like'lar arkadaşlar. Arkadaşlar pek çok sorular geliyor bu konuda. Özgür Usta dekoratif sıva içeride olur mu? Olur arkadaşlar, niye olmasın? İçeride de olur, dışarıda da olur. Yeter ki biz isteyelim, istediğiniz her yerde olur. Güzel bir hava katar, ille mantolamanın üzerine gelecek diye bir kaydı yok dekoratif sıvalar. Tane dokulusu veya çizgi desenli istediğimiz her yere uygulanabilir. Üzerine bir astar vururuz ve boyamızı vururuz. Süper de olur.
Bir sonraki videomda arkadaşlar çok güzel bir traverten sıva yapacağım. Kaçırmayın o videomu da. Bu videodan sonra gelecek muhtemelen.